Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle Minecraft'ı nasıl bedava indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şuradan gelelim ve Play Store'e. Play Store'dan Minecraft yazalım şuraya. Minecraft yazalım. Minecraft gördüğünüz üzere altmış sekiz T L. Gördüğünüz üzere altmış sekiz T L. Bunu nasıl bedava indirebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Android, Android Oyun Club yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar tıkladıktan sonra size böyle bir şey gelecek. Buradan da buradan da arkadaşlar hemen yazıyorsunuz. Lan çıksana. Heh. Minecraft yazıyorsunuz buraya. Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft yazdıktan sonra da bakın size Minecraft Pocket Edition Beta, ama yani yine de güzel bir oyun. Arkadaşlar ben de şu Fall Flat'ı çok seviyorum. Evet arkadaşlar ve görüyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz. Böyle bir link gelecek. Bunu size göstereceğim o linki. Arkadaşlar buradan indirmiyorsunuz. Bir tık yapıyorsunuz yeri. Ve size böyle bir site çıkıyor. Burayı size paylaşacağım. Ee, hatta size kopyalamak için şeyde bağlantıyı kopyala diyorum. Panoyu kopyala. Tamam, orada zaten şey yapacağım. Arkadaşlar şunun üstüne tıklıyorsunuz ve dosya indiriliyor. Minecraft Pocket Edition yükleniyor. Yüklendikten sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an yüklendi. Üstüne tıklıyorsunuz. Minecraft diyor. Yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar zaten çok az sürede yapabiliyorsunuz. Zaten iki dakika olmuş. Evet yüklendi. Bitti diyorsunuz ve burada Minecraft'ınız. Açıyoruz ve açıyoruz. Minecraft açtıktan sonra evet şu an açılıyor. Devam ediyoruz diyoruz arkadaşlar. Ve bu arada e, isterseniz bir saniye benim profilimden e, karakteri düzenle var. Bir saniye karakter oluşturmacı. Bir saniye ben de dış görünüş paketleri burada var zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu paka ne? Ha, ben kaynak yüklemiştim arkadaşlar. Onların kaynak paketleridir.
Yanara gel, yanara git. Abi bir gün kralsın, bir gün varsın. Bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yine bir gün. Bir gün varsın, bir gün yoksun. Uzay ordusu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere böyle yükleyebilirsiniz isterseniz. Among Us da var, gerçekten çok güzel. Ve ben bunu indirmek istiyorum. üç yüz on şey ama benim hiç paketim yok. Ve bir saniye arkadaşlar, benim şeyim var mı? Bir saniye. Arkadaşlar biraz da oynayalım yani. Ayarlar. Arkadaşlar benim global kaynaklarım, paketlerim var. Paketlerim var arkadaşlar. Hı? Daha fazla paket al. Görüntülü. altı yüz hepsi burada. Arkadaşlar. Şimdi ee, arkadaşlar hemen şöyle çıkalım. Demek ki kaynak paketleriniz mi yok? Hemen gelin. Şuraya. Adını unuttum ama minecraft. Minecraft ee, minecraft mod, aynen minecraft mod değil. İşte burada şey var, Blockmaster var. Arkadaşlar Blockmaster yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Blockmaster'ı yüklüyorsunuz şu an. Açın diyorsunuz. Arkadaşlar. Orada böyle deyin. Tamam deyin. Geçersiz yaş. Şaka lan şaka, gül diye. İlk böyle iki bin, ben iki bin dokuzluyum dedim. Böyle Ağustos böyle deyin işte. Evet arkadaşlar. Ve benim karakterlerden arkadaşlar, karakterlerden bakın istediğiniz gibi bunları indirebilirsiniz. Mesela ben benim canım bunu indirmek istedi. Tamam mı? Ben benim canım cilti yükle diyorsunuz. E izni ver tıklıyorsunuz. Buraya kaydet. Nereye? İsterseniz galeriye de kaydedebilirsiniz. Minecraft P'ye de kaydedebilirsiniz. Ama galeriye kaydetmek istiyorum. Arkadaşlar buralar reklam. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an şu an galerimizde yüklendi. Arkadaşlar Minecraft aç diyorsunuz. Açıyorsunuz Minecraft'ı. Şu an Minecraft açılıyor arkadaşlar. Ben şu an onu yüklemek istedim arkadaşlar. Minecraft'ı açıyorsunuz.
Açılıyor şu an. O zaman orada zaten Minecraft'a izin ver diyorsunuz. Arkadaşlar profile tıklıyorsunuz. Ee, karakteri düzenle diyorsunuz sanırsam. Aynen aynen karakteri düzenle diyorsunuz. Ve gövde ee, neresiydi? Bir saniye, unuttum lan orayı. Hani ne zamandır oynamadım için. <laughs> Karakter kaydedildi mi? Bir saniyedir. Yeni bir karaktere geç, geç, geçmek istiyorum. Bir saniye ama e, nerede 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 nerede? Nerede? Karakter oluşturucuya geç. Arkadaşlar ben orayı unuttum ya. Yemin ederim unuttum, bir saniye. Galeri değil de Minecraft P'ye mi ne deseydiniz keşke. Dur dur. Şuraya bari ismimizi yazalım. Arkadaşlar ben yani burada galeri olması lazım ama ben yine de bir şey yapmak istiyorum. Bu sefer bunu indirmeden önce Minecraft'ı bunu indirdik zaten. Orada şey yaparız, sorun yok. Arkadaşlar ben bunu indirmek istiyorum. Ben bu sefer yine bir saniye Minecraft P dediğin bu Trendyol, her yer Trendyol reklamı. Evet arkadaşlar şu an yükledim. Ee, giriyoruz. Orayı unuttum arkadaşlar ama bir ara hatırlıyordum ama. Yani ah telefon gitti lan. Evet bakın başarılı içeriği aktardı diyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere içerik aktarıldı diyor. Şimdi nerede bu? Paketlerim. Hepsi dış dünyalardan. Bir saniye arkadaşlar, şu an öne çıkan eşyalar değil de. Benim paketlerim değil. Ha, benim arkadaşlar paketlerimden sanırsam. Sahip olunan sıfır. Nasıl ya? Nasıl? <laughs> Ay. Oturum mu açmamız lazım onun için? Ayarlar. Bir saniye arkadaşlar. Global kaynaklardan. Benim paketlerim var bir tane sanırsam. Bir saniye. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda buldum. Arkadaşlar bakın burada görebilirsiniz. Ve tadam işte oldu. Arkadaşlar işte alındı. Benimki de burada. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, şu an paketimizi aldık. Arkadaşlar Minecraft P'ye yapmanız lazımmış. Galeriyi isterseniz siz kendiniz bulabilirsiniz. Ama ben Minecraft P'yi daha kolay olabilir diyorum. Benim telefon ara sıra kafayı yiyor. Yani aynen. Evet arkadaşlar, şu an istediğimi bir tane daha almak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar birbirinden güzeller ki. Hani bakın birbirlerinden güzel. Aha, John Cena. John Cena. Evet arkadaşlar, John Cena. <laughs> Arkadaşlar bu da John Cena. Ben de bunu yüklemek istiyorum. Trendyol yeter, Trendyol. Trendyol yeter. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta animasyon John Cena bu. Evet arkadaşlar. İsterseniz mod da yükleyelim. Hemen de haritalardan, görünüm paketi değil, haritalardan. Evet arkadaşlar, onu nasıl, nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu an evet, Hello Neighbor. Bu da güzel. Arkadaşlar bakalım Among Us var mı? Ah, Among Us var mı arkadaşlar? Among Us kafa yedi benim. Benim harit yapılarda var mı? Hayır. Addonlarda var mı? Hayır. Görünüm paketi yok. Tohumlarda da yok. Arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, Modern House var. İsterseniz bunu da bildir. Çalışmıyor. Kapı yapıyı yüklü mü? Arkadaşlar add-on'lar da var. İsterseniz add-on'lar da buradan şey yapabilirsiniz ama arkadaşlar. Şimdi hemen ben bir en iyi yapılardan görmek gitmek istiyorum arkadaşlar. House altı. Yapıyı yükle diyorsunuz. Harita seç. Evet arkadaşlar, burada benim bir sürü dünyam var. Harita seçiyorum. Modern House değil de dünyam değil. Yani dünyama. Aynen, yükseklik üç kat. Arkadaşlar şu an inşa ettim. Ha, ben biraz şey zannettim lan onu. Evet arkadaşlar, şu an hazır. Minecraft'ta açın diyoruz. Minecraft'ta açık. Dünya. Dünyaya ekledik arkadaşlar şu an onu. Dünyam şeyini ekledik arkadaşlar. Benim de bir sürü kaynak paketlerim vardı arkadaşlar. Aa, dur dur dur. Evet arkadaşlar, şunu açmak istiyorum. Ve tamam. Oyna ediyorum arkadaşlar. Şu an uygulama Harici uygulamada yeni oluşturda yok maalesef. Nasıl da? Benim o kadar da şeyim vardı arkadaşlar. Ama gitmiş. Ha tamam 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 tamam. Geldi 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 geldi. Şu an evet. Dünya oluşturuluyor mu? Bir saniye. Ne oluyor lan? Ben yanlışlıkla bir şey mi tıkladım? Bir saniye, yanlışlıkla bir şey mi tıkladım ben? Bir saniye, ben yani bir şey yanlış bir şey mi tıkladım acaba? Arkadaşlar çünkü dünyamı oluş açtım. Dünyamı. Ha, yükleniyor, tamam. İnşallah orada oluruz derken, ha bu benim eski villam. Arkadaşlar bu benim eski villam. Modern House. Bu benim eski villam arkadaşlar. Kaydet ve çık diyoruz. Yanlış şeye tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar bu yüklensin, şey yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dünyam burada gör-, görüldü. Bir sürü dünyam var. Sanırsam arkadaşlar buna bir bakalım. Çünkü bunda da şey yapmak istiyorum. Keşke dünya oluşturuluyor arkadaşlar. Yanlış şey yedik arkadaşlar. Bunu bulayım. Şey yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an daha demin böyle bir eve gireyim dedim. Eski haritama. Bir saniye. Arkadaşlar normal böyle bir şeyle karşılaştım değil mi? Ve tadam. İşte o ev. Evet arkadaşlar şu an bu harita. Evet arkadaşlar bu haritayı tanıtmak isterim arkadaşlar. Bu da benim es-, eski evim. Arkadaşlar burası da benim <laughs> eski evim ama. Ee, evet. Şu an arkadaşlar ben bunu biraz keşfetmek istiyorum. Şöyle biraz gidelim, hızlı gidelim. Kapısını falan da görmek istiyorum çünkü. Kapısı yok mu lan bu evin? <laughs> Ha, varmış varmış, tamam tamam. Evet arkadaşlar şu an e, buradayız. Evet halı gibi çok güzel. Ne? Burası lan, yanlışlıkla şey yapmayalım. Evet arkadaşlar şu an gerçekten burası çok güzel.
Evet arkadaşlar. Ve su var. Gerçekten çok güzel. Yani yapanın ellerine sağlık diyoruz ve yatıyoruz. <laughs> Burada yemek masası var arkadaşlar. Bir saniye hemen şurayı gündüz yapalım bir. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an buradan saate bakalım. Saatten e, time set diye. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık, bir saniye. Şuradan saat gündüz. Evet arkadaşlar, böyle daha rahat yapabiliriz. Hani şöyle <laughs> şey yaparlar ya. Evet. Ee, şimdi şöyle bir geçelim, acaba burada şey var mı diye. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir masa. Sonra geçelim şöyle. Ee, bu, buraya geldiğiniz zaman böyle ağaçlar var. Ama gerçekten burası böyle karışık bir ev. Evet böyle arkadaşlar, taht gibi. Gerçekten çok... Uy, çok tatlı. Bakın bakın yüzüme çıktı. <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, e, şu üste bakalım da eğer üstte şey falan filan var mı diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gerçekten gerçekten yani acayip çok güzel. Yani öyle böyle olmayan bir güzellik yok. Yani böyle olamaz, böyle bir güzellik olamaz. Yani arkadaşlar böyle böyle güzellik olamaz yani. Evet arkadaşlar, bir uzaktan da görün. <laughs> Ben ne yapmışım lan böyle? Yemin ederim bakın arkadaşlar. Ben böyle ne yapmışım ben lan buraya? Yemin ederim ben buraya ne yapmışım be? <laughs> Ama yanına yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel uygulama arkadaşlar. Arkadaşlar eğer daha fazla istiyorsanız şey yap isterseniz arkadaşlar daha fazla paket yükleyebilirim. Size gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın yorumlarda o Minecraft'ın indirme linkini bulacaksınız. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.